İftar yemeğinde Erzincan çorbası, İzmir köfte, salçalı makarna, havuç salatası, revani tatlısı vardır. Allah'ımıza hamdolsun! Allah'ımıza hamdolsun! Milletimiz var olsun! Milletimiz var olsun!
Evet, kahramanlar, afiyet olsun. İnşallah bu şekilde devam edip bu teröristleri sonuna getireceğiz arkadaşlar. Bütün illerine girdik, bütün mağaralarına girdik. Bütün illerine girmeye, bütün mağaralarına girmeye devam ediyoruz. Ve bu terörü bitirmekte bildiğiniz gibi azimliyiz, kararlıyız. Buna da gücümüz yeter. Buna da muktediriz. Bunu yapacağız. Dolayısıyla bir an önce bu barışı, huzuru burada sağlayacağız. Bizim terörle mücadelemiz, yaptığımız mücadele sadece ve sadece teröristlere karşı. Teröristlere karşı. Bizim hiçbir şekilde Kürt kardeşlerimizle, buradaki vatandaşlarımızla, kim olursa olsun, dini, etnik kökü, kökeni ne olursa olsun, bunlarla bizim hiçbir sorunumuz yok. Bizim tek hedefimiz, tek gayemiz terörü bitirmek.